Bisiklet yok. Bisikleti göremiyorum.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Çalışıyoruz. 6-7 slotundayız. Bulunduğumuz bölgede çok fazla talep yok. Bu yüzden ısı haritasından kontrol ediyoruz. Yüksek talep olan bölgeye doğru devam ediyoruz. Yukarıdaki çalışıyor butonuna tıklayarak siparişi otomatik kabul etmeyi açıp kapatabiliriz. Ben açık şekilde çalışıyorum. Hangi sipariş gelirse gelsin kabul ediyorum. Uzatma için müsaiti aktif hale getirirsek slotunuz o gün 7'ye kadarsa ama çalışmak istiyorsanız eğer 7'den sonra kuryeye ihtiyaç varsa slotunuzu uzatıyor. Çevrim içiyken sağ üstteki destek bölümünden bazı işlemler yapabiliyoruz. Örneğin mola talebi. Mola hakkımız sınırsız. İstediğiniz dakikada mola seçebiliyorsunuz. Bir önceki videoda belirttiğim gibi bu sizin planlayıp da çalışmadığınız saat olarak geçiyor. Bu oranınızı da düşürüyor. Arka arkaya çok fazla kullanılması durumunda yarım saat, bir saat, bazen bir gün, iki güne kadar hesabınızı askıya alıyor. Slotunuz olsa dahi çalışamıyorsunuz. Kaza durumunu bildirebilirsiniz. Acil durum çağrısı polise, ambulansa vesaire acentanıza bilgi gönderiyor. Siparişimiz düştü. Royal Chicken restoranından. Paketi alacağımız restoranın adı ve adresi gözüküyor. Aynı zamanda her restoran not bırakabiliyor. Bu notlara da dikkat etmeniz lazım. Alt kısımda siparişin içeriği de yazıyor. Sağ taraftaki yeşil navigasyon butonuna tıkladığınızda restoranın konumuna direkt olarak sizi götürüyor. İsterseniz soldaki menü, ayarlar, navigasyon bölümünden Google Maps kullanabilirsiniz. Ben Apple Maps olarak kullanıyorum. Çünkü haritada bina numaralarını da gösteriyor. Bulması daha kolay oluyor. Şimdi restorana doğru yola çıkıyoruz. Restorana geldik. İçeriye giriyoruz. Henüz hazırlanmamış. Ortalama süresine göre bir dakika geç kalmış. Burada içeriye soruyorum. Birkaç dakika hazır olacağını söylüyorlar. Beklemedeyiz. Gördüğünüz 569 numarası siparişin kurye kodu. Bu numaranın üstüne tıklayarak ekranı büyütüyorsunuz. Restoranlar bu siparişin size ait olduğunu teyit etmek için genellikle bunu görmek istiyorlar. Böyle şekilde teslim ediyorlar. Siz de bunu göstererek paketi direkt teslim alabilirsiniz. Teslim almayı onayla diyoruz. Navigasyon tuşu artık bizi müşteriye götürecek. Şimdi müşteriye doğru yola çıkıyoruz. Adrese geldik. Orada ufak bir not gördüm. Çevir butonundan Türkçe'ye çeviriyor size. Burada müşteri aramamızı istiyor. Kapıya çıkıp alacakmış. Biz de arayalım bakalım.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
4380.
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ। ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ। ਐਵੇਂ ਕਰੀ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ। ਨੀ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ।
Yolda ilerlerken bir sipariş düşüyor. Restoran uzunca bir not yazmış. Mağazanın içine değil de dışarıdaki camdan almamızı istiyor. Yola çıkıyoruz.
ਤੇਰਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਜੇ ਨਸ਼ੀਲੇ ਨੈਣ ਹੋ ਗਏ, ਸਿੱਖ ਕੇ ਅਦਾਵਾਂ ਸ਼ਰਮੀਲੇ ਨੈਣ ਹੋ ਗਏ।
Restorana varmadan önce siparişi otomatik kabul etmeyi kapatıyorum. Bir sonraki siparişi kendimiz kabul edelim diye size göstermek için. Restorana geldik. Sağdaki bu pencereden sipariş teslim almamızı istemişler. Sipariş teslim alıyoruz. Tekrar yola çıkıyoruz.
ਬਹਾਰ ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ, ਨੀ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ, ਨੀ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ। ਚੜ੍ਹਦੀ ਜਵਾਨੀ ਤੇਰਾ ਰੂਪ ਠੱਠ ਮਾਰਦਾ, ਪਤਲਾ ਜਲਕ ਨਾ ਹੁਲਾਰਾ ਵੀ ਸਹਾਰਦਾ।
Ananı mı daha çok seviyorsun yoksa babanı mı? Ananı. Peki yağlı ekmek midir döner mi? Döner, dönerdir. Valla dönerdir. O zaman sen...
Hala yer veren yok. Yer veren yok. Hala yol vermiyorlar ve o geçmiş olsun.
Otomatik kabul etmeyi kapatmıştık. Şimdi bir sipariş düştü. Fiyatını ve yerini görüyoruz. Nereden alacağız, nereye götüreceğiz. Alttaki barda olmadan kabul etmemiz lazım. Yoksa reddetmiş sayılıyoruz. Kabul ettik. Ürünün içeriğini görüyoruz. Bütün evin siparişini bizden vermişler. Sağ olsunlar. Gidelim alalım bakalım.
Merhabalar.
Gene mi geldin? Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.
One down in a second if you wait. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame.
Türkiye'den herkese selamlar olsun.
Eyvallah abim benim.
Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. All I wanna do is take your money. All I wanna do is take your money. All I wanna do is
Bu siparişi de teslim edince bugünlük slotumuz bitiyor. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sonunda da bütün ödemeleri, paket fiyatlarını hepsini birlikte kontrol edeceğiz.
A few moments later.
Evet, buradan cüzdandaki nakit bakiyenizin ödemesini yapabiliyorsunuz. Ben de bir 6000-7000 birikmiş. Hazır sipariş yokken girip ödemeyi yapalım.
for the system, pirate skulls and bones.
Çok iyi denk geldi. Burada çiftli sipariş düşüyor. Şimdi onu almaya gidiyoruz.
Hit lethal poison for the system. No one on the corner has swagger like us. Hit me on my banner, prepaid wireless.
Siparişin ikisini de teslim aldık. İkisi de aynı yöne. İlk önce bize yakın olana navigasyon bizi götürüyor.
No one on the corner has swagger like us. Hit me on my banner, prepaid wireless.
İlk siparişe geldik. No 25, daire 37, kat 9.
Going hell, just pumping that gas. All I wanna do is
Yapamazsın edemezsin diyenler varsa yapılıyor. Şu an siparişi teslim ettim. Çalınmasın diye. Yani ne olur ne olmaz. Bu bölge güzel bir bölge. Çalınma falan durumu olmaz. Ama bisikleti bu şekilde bırakıyorum. Sanki kilitliymiş gibi dursun diye. Koşturmaya devam. İkili paketten bir tanesini teslim ettik. Onayladık. Şimdi bizi ikinci pakete doğru yönlendiriyor.
MIA, third world democracy. Yeah, I got more records than the KGB. So, no funny business.
İkinci siparişi teslim ettik ama burada şöyle bir sorun yaşadık. Bakın binanın girişi burada. Burası hem 8 hem 10 numara olarak geçiyormuş. Şimdi bu binada burada bir asansör var gördüğünüz gibi. Bir de diğer tarafta asansör var. Hemen girişin sağında. Burada. Bu bina ortadan ikiye ayrılıyormuş. Yani diğer taraftaki asansöre çıktığında No 10'un katı bu tarafa bir geçiş yok. Arası bölük. O taraftan çıktığında No 8 olarak geçiyormuş. Biz çıktık. Kadını aradım. Diyorum ki 12. kattayım. O dedi ki hayır ben 12. kattayım. Ben dedim ki hayır ben 12. kattayım.
Bisiklet yok. Bisikleti göremiyorum.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Bisiklet yok kapıda. Çok güzel.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen, birçok sözüm var beni bekleyen.
Of. Arka kapıdan çıkmış. Bisiklet burada. Şaka gibi çalındı sandım.
Buradayım be, buradayım.
Bahsettiğim 8-10 numarada şöyle göstereyim. Girerken bu kapıdan girmişiz. Üstüne bir de şok yaşadık. Bisiklet yok.
Fıtı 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 fıtı.
Ödemeler kısmında her paket için aldığım ödemeler ayrıntılı şekilde sizlerle paylaşıyorum. Gün günde görebilirsiniz. Takdir sizlerin, ayrıntılı şekilde sorusu olan yorumlara yazabilir ya da sayfamızdan bize ulaşabilir. Bazı günler asılıyorum, bazı günler free çalışıyorum. Bazen slotlarımı iptal ediyorum, vakit geçiriyorum. Takdiri sizin dediğim gibi ayrıntılı bilgi için ulaşabilirsiniz. Kendi fikrimi çok fazla belirtmek istemiyorum. Çünkü bisiklet sürmek kolay değil. Kuryelik yapmak başlı başına kolay değil. Kimseye ne umut vaat etmek isterim, ne yanlış yönlendirmek isterim. Kişinin çalışma saatlerine, performansına, ihtiyacı olan paraya, bunlara göre değişir. Kimi için çok fazla olan bir rakam, kimi için çok düşük gelebilir. O yüzden son kez söylüyorum, takdir sizlerin arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.